Son olarak e, siyasete, e, siyasetle ilgili birkaç bilgiyi size aktarmak istiyorum. Sorumuz şu: DEM Parti kime kazandıracak? E, malumunuz İstanbul seçimleri son sürat devam ediyor ve bu seçim sürecinde de e, nasıl bir siyasi iklimde aslında bu e, seçimi yaşadığımızı biliyoruz. E, İstanbul'da kilit parti, e, İstanbul'da kilit parti DEM olmuş vaziyette. Fakat iddialar o ki DEM Parti yeterince çalışmıyor, çalışmayarak düşük bir oy alarak Ekrem İmamoğlu ile işbirliği yapıp C H P'ye ve İmamoğlu'na kazandırmak istiyor. Öyle mi acaba? Bir video var, bir görelim.
İstanbul'dayız. DEM Parti adayları çalışmıyor diyorlar. Gerçekten biz de merak ettik. Gece saat dörtte DEM Parti adaylarını arıyoruz. Nerede bu adaylar? Nerede bu adaylar?
Buradayız, burada, burada. Hayırdır sen ne diyorsun ya? Buradayız bak, H D P burada, DEM Parti burada.
Siz,
<laughs> Ne demek yok?
siz nereden çıktınız?
<laughs> Biz buradayız.
Evet arkadaşlar, gece gece saat dört adayımız burada. DEM Parti çalışıyor.
DEM Parti her yerde. DEM Parti her yerde, her saat.
Evet arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Tamam.
Evet, burası Duruş T V İstanbul. İstanbul'da Murat Çepni ve Meral Danış Beştaş'ın kampanyayı yürüttüğü semtlerden biri. Duruş T V'deki muhabir meslektaşım böyle bir video çekmiş Murat Çepni'nin seçim çalışmalarını göstermek için. Murat Çepni eş başkan adayı, iki aday gösteriyorlar biliyorsunuz. Aslında Türkiye'de seçimde pek böyle bir uygulama yok. Bunu DEM Parti ve H D P yapıyor sadece. Murat Çepni Rizeli bir aktivist çevreci olduğu biliniyor. Karadenizlerin çok iyi tanıdığı bir aslına bakarsanız çevreci e, aktivist olduğunu söylemeliyim. E, şimdi de İstanbul'da DEM Parti'nin eş başkan adaylarından biri. Bir diğeri Meral Danış Beştaş aynı dakikalarda Habertürk ekranlarındaydı dün akşam. İlginç, Habertürk'te bilmiyorum kaç sene sonra ilk defa bir DEM Partili gördük. Hem de çok güçlü bir DEM Partili. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına aday yapılmış bir DEM Partili ve DEM Parti'nin içerisinde de e, yönetici pozisyonda bulunan güçlü bir hukukçu kadın Meral Danış Beştaş. Bir saat boyunca Eren Yılmaz'ın, e, pardon Eren Eğilmez'in sorularını yanıtladı. O yanıtlardan biri geliyor ekranlara. Denildi ki kendisine e, kime kazandırmak ya da kaybettirmek istiyorsunuz? E, Meral Danış Beştaş şöyle cevap vermiş. Nasıl olsa oy oranları belli diyenler için bizim için kazanmak o koltuğa oturmak değil, bizim için kazanmak Türkiye'ye hakikati anlatmak. İlginç bir cevap bu. Ee, ilginç bir cevap bu. Yani Meral Hanım diyor ki aslına bakarsanız biz kazanmışız, kaybetmişiz, İstanbul çok da önemli değil, sesimizi duyurmak istiyoruz. Türkiye'de işte bu meseleyle ilgili, Türkiye'nin işte demokrasi, adalet, eşit yurttaşlık meselesiyle ilgili yaşadığımız sıkıntıları anlatmak istiyoruz demek istiyor. Ee, nasıl anlatacak?
Kime anlatacak? Kimden bir çözüm bekleniyor? Bu soru bence hala havada. E, DEM Parti, yani Meral Danış Beştaş demiş ki ben biz kendimize kazandırmak istiyoruz. Oyları kendimize istiyoruz ama günün sonunda bu aritmetik birine kazandırıp birine kaybettirecek. Öyle ilginç bir denge ki dört dört buçuk oranında oy alırsa DEM Parti Ekrem İmamoğlu'na, dört buçuğun biraz üzerinde oy alırsa Murat Kurum'a kazandıracak. Denklemin içinde bir de kaç oy alacağını tahmin edemediğimiz bir yeniden refah var. İstanbul'da seçim gecesi hakikaten çok sıcak ve gergin geçecek, bunu söyleyebilirim. Dün Demirtaş'ın bir açıklamasını ekranlara getirmiştim. Demirtaş ben açık görüşe çıkmak istemiyorum demişti. Niye? Çünkü çirkin bir muamele nedeniyle. Yani adamı zaten senelerdir tutuklu yargılıyorlar, hapiste e, senelerdir. Açık görüşe giderken bir de ayakkabısını çıkartacak kadar bir e, güvenlik araması yapıyorlarmış. Adam zaten cezaevinde. Cezaevinden oradaki avluya çıkacak yani. O da tepki göstermiş ve avukatı aracılığıyla bir açıklama yapmış ve demişti ki ben artık açık e, görüşe falan gitmiyorum. Bugün avukatı yine bir açıklama yayınladı. Bu sefer de üst arama hukuksuzluğundan vazgeçildi Selahattin Demirtaş'a diye. Dün de bir mesaj verilmişti bana sorarsanız Demirtaş üzerinden. Bugün de bir mesaj veriliyor. Kim çözdü bunu? İktidar çözdü. Çünkü o çözebilir. Güç onda. Adamın ayakkabısına kadar soyun talimatını da iktidar, yani devleti yöneten hükümet verebilir. Ne yaptınız bu kadar da yapmayın cümlesini de yine aynı yetkililer söyleyebilir. Yani gücün kimde olduğunu şu kırk sekiz saat içerisinde bir sorun varsa ve çözülmesi gerekiyorsa onun kimin çözeceğini çok net olarak bize göstermiş oldular. İlginç bir şeydi bu. Ee, şeyden sonra bu seçim sürecinden sonra bir Nisan'dan başlayarak bir açılım ve bir restorasyon dönemi başlayacağı ifade ediliyor. Bunu birçok kişi söyledi. Bununla ilgili birçok alametler verildi. Son olarak da T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan söylemiş bunu. Bir açılım hazırlığı var demiş ama bu açılım hazırlığı bizim de destekleyebileceğimiz, yani Türkiye'nin komünistlerinin, sosyalistlerin de destekleyebileceği, herkesi kapsayan, demokratik, şeffaf bir açılım hazırlığı değil, Osmanlıcı, emperyalist, Atatürk'ün Cumhuriyet devrimine karşı pozisyonlanmış bir açılım hazırlığı. Bizim bunu desteklememiz mümkün değil demiş Kemal Okuyan. İlginç bir cümle. Açılım mı geliyor sorusu herkesin kafasında tabii. Açılım mı geliyor, açılım mı geliyor, açılım mı geliyor? Yani açılım eski çağrışımlarıyla Türkiye'nin destekleyeceği bir şey değil bence. Ama farklı bir çağrışımıyla, farklı bir çerçevesiyle bir şans daha verebileceği bir şey olabilir. Yani Türkiye'nin, daha doğrusu Türkiye'nin demokratikleşmesi lazım zaten. Yani sadece Kürtler için değil, hepimiz için demokratikleşmesi lazım. Yani kediyi öldüren adam elini kolunu sallayarak evine gidiyor. Ee, çocuk e, katil olmuş, annesi alıp Amerika'ya kaçırıyor falan. Böyle ülke mi olur yani? Olmaz ki bu. Yani bütün bunların bir normalleşmesi lazım tabii ki de, bir hukuk devletine dönüşmesi lazım Türkiye'nin. O yüzden açılımı